Antalya'da otomobille çarpışan motosiklet, kaldırımdaki kadına çarptı. Kazada yaralanan annesinin elini bırakmayan oğlu kameralara yansıdı.
Tamam. Şimdi teyzeyi alacağız. Bak tamam mı? Teyzeyi mi alacağız? Sen yapacağız teyzeyi. Sen buradan. Ateli alalım. Al ateli.
Kaza, dün saat on sekiz otuz sıralarında Muratpaşa'ya bağlı Etiler Mahallesi sekiz yüz seksen iki sokak üzerinde meydana geldi. Mehmet Şah K'nın kullandığı sıfır yedi A E dokuz yüz altmış beş plakalı otomobil ile Mustafa Can A idaresindeki sıfır yedi B L F dört yüz kırk yedi plakalı motosiklet çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle savrulan motosiklet, o sırada kaldırımdaki Ayşe D'ye çarptı. Kazayı görenlerin ihbarıyla adrese polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Bacaklarından ve boynundan yaralanan Mustafa Can A ve Y'ye Ayşe D'ye ilk müdahale kaza yerinde yapıldı. Ayşe D'nin yaralandığını duyup gelen oğlu, başında beklediği annesinin elini bir an bırakmadı. Ki yaralı daha sonra hastaneye götürüldü.
Mustafa, ayağını biraz içeri hareket ettireceğim. Bunu. Hangi taraf? Sol mu sağ mı?
sıfır yedi A E dokuz yüz altmış beş plakalı otomobilin sürücüsü Mehmet Şahka, ifade vermek üzere polis merkezine giderken, kazada hasar gören motosiklet ise yoldan kaldırıldı.